Herkese merhaba arkadaşlar, ben Esma Salim Kaç. Bugün sizlerle bir videomda arkadaşlar. Bu video kalem kutumda ne var videosu olacak. Ee, kalem kutuma gelirsek şu şekilde bir şey benim kalem kutum, Sünger Bob'lu bu şekilde. Şöyle. Sünger Bob'lu bir kalem kutu. Bu kalem kutunun özelliği hem buradan açılabilme özelliği var, hem de çok altta mesela bir kaleminizi kaçırdınız. Buradan hemen o kalemi açabiliyorsunuz. Tabii ben açamıyorum. Mesela şu şekilde. Bunun buralarında cırt cırtlar var. Bu şekilde bunları böyle birleştiriyorsunuz. Böyle duruyor sağlam bir şekilde. Bunları şu şuradan açılıp bükülebiliyor arkadaşlar. Böyle büküldüğü zaman bu buralarda yapıştırıyorsunuz. Sabit kalıyor. İçine geçelim hemen. İçi şu şekilde dop dolu. Ee, ilk olarak içinde e, iki tane e, kalem, yani tahta kalemi var. Birincisi Boardmaker'ın Showman isimli bir siyah kal-, tahta kalemi var. Bir diğeri Micron'un Whiteboard Marker isimli kırmızı tahta kalemi var. Gerçekten bunların ikisi harika. İki tane bu şekilde kalem tıraşım var. Ama daha çok var tabii ki de. Ee, sonra bir tanesinde e, Faber-Castell'in silgisi var. Bu Faber-Castell'in, yani çıkarttım ben dışını. Etiket de vardı. Bu şekilde bir siyah silgi Faber-Castell'in. Ee, sonra şöyle iki tane Magnum'un şu şekilde iki tane Magnum'un e, sıfır dokuz numaralı. Şöyle göstereyim de ben. Magnum'un içinde yüz yirmi adet tane, yani yüz yirmi adet uç bulunmaktaymış. Gerçekten bunların ikisi harika yani. Çok seviyorum zaten. Almaya da devam edeceğim. Sonra bir iki kaleminden daha bahsedeyim. Miniş'in şu şekilde bir kalemi. Yazıları okuyamadım pek ama. Miniş'in bu şekilde pembe bir kalemi. Sonra yine ardından Miniş'in bu şekilde mor bir kalemi bu seferki. Şöyle kapağından da anladığınız üzere. Mor bir kalemi. Gerçekten bu ikisine hayranım ve sadece elli kuruşa aldım. Ve iki senedir kullanıyorum. Halen bitmediler. Gerçekten çok şanslıyım bu konuda. İki tane tahta kalemi, tahta tıraşı mıydı? Tahta tıraş mıydı? Hatırlayamadım ismini pek ama heykel tıraş mıydı? Öyle bir şeydi. Kalem tıraş. Ha, kalem tıraşım var. Bir tanesi e, neymiş?
Sharpener Weapons isimli böyle bir e, şeye ait. Gerçekten bu da çok iyi açıyor başka bir marka olmasına rağmen. E, bu gelelim tabii ki de hepimizin bildiği Faber-Castell'in bu şekilde e, bir yetmiş beşlik böyle küçük e, kalem tıraşları. Bunları da gerçekten özellikle çok seviyorum. E, gerisi boya kalemi. Şu şekilde tükenmez kalemlerimi göstermek istiyorum. Uçlu kalemlerimi göstermek istiyorum. Gerisi boya kalemiyle falan dolu ya, dolu yani. Kurşun kalemleri falan da kullanıyorum ben. Ne olur ne olmaz diye. Ee, şu şekilde aslında bu e, nerenin? Sigma'nın e, şu şekilde mavi tahta kalemi. Mavi tahta kalemi demişim. Şöyle. Mavi bir e, tükenmez kalemi. Bu gerçekten oldukça süper. Tam da böyle rengini veren birisi. E, bu da Mikro mu? Uniball Signo isimli yine bu kırmızısı bu seferkinin. Şu şekilde bu da çok canlı bir renk ama aynı zamanda böyle çok çabuk bitiyor. Yani hiç sevmedim bunu. Pek yani sevmiyorum. Yine en sevdiğim bir kurşun kalemime gelelim. Faber-Castell'in sıfır yedi uçtu. Bu şekilde bir kurşun kalemi. Gerçekten bu inanılmaz harika. Mutlaka tavsiye ediyorum. Bu arada kaç şeyim var artık. Videoya gelemiyorum. Tutunuyorum. Neyse, bir tane daha bahsedeyim. Bunu da gerçekten çok seviyorum. Yine Post-it'in. Bu arada Post-it bu. Burada böyle şey var yani. Post-it'ler falan var. Onları çıkartıyorsun. Ucu bu şekilde. Bunun ucu siyah. Bu gerçekten böyle bir siyah. Çok sevdiğim bir siyah. Şu şekilde. Şu siyah. Gerçekten bunun rengi de harika ama bunun da yine gel gitleri oluyor. Yine de o kadar çok seviyorum denilemez. E, Faber-Castell'in iki B ismi bu şekilde siyah ucu. Gerçekten bunu da çok seviyorum ama hiç kullanmıyorum. <laughs> Niye kullanmıyorum? Evet arkadaşlar, toplamda yedi tane ucum. iki tane tahta kalemim. Ee, altı tane tükenmez kalemim. üç tane e, kurşun kalemim. Kaç ucumu söyledim mi? E, beş, dört, üç tane de e, boya kalemim. E, iki tane kalem tıraşım. E, ha, söyledim. E, uçlarımı ve daha fazlası e, bu şekilde arkadaşlar. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay ve beğenmeyi de unutmayın.